Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, hepinizin çok beklediği ama çok da bir şey olmayan oda vlogum. Ee, size günümün çoğunu geçirdiğim yeri en güzel şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, tabii ki de her zaman beni gördüğünüz kameradan değil de bu sefer bu açıdan göreceksiniz. Ee, bu benim e, günümün çoğunun geçtiği yer. Bu koltuk ve bu masa. Ee, burada üç monitörüm birden var. İkisini bir bilgisayarda, birini bir bilgisayarda kullanıyorum. Bu ekrandan e, işlemlerimi yapıyorum. Ne bileyim, oyunu açacaksam buradan açıyorum. Google Chrome vesaire o tarz bir şey kullanacaksam buradan kullanıyorum. Oyunu buradan oynuyorum. E, bağışları da, pushlamaları da, aboneleri de buradan okuyorum. E, o zaman monitörleri geçtiysek şimdi de ekipmanlara bakalım. Ekipmanlar arkadaşlar bildiğiniz gibi HyperX e, bana çok güzel yeni klavye, mouse, mikrofon ve kulaklık yolladı. E, hepsinden çok memnunum, sağ olsunlar. Burada da ikinci bilgisayarın ekipmanları var. Biraz garip duruyor gözükebilir ama çok kullanışlı bu, bu sistem. Masanın geniş olması sayesinde. Ee, mikrofon, kulaklık dedik. Burada da bilgisayarım var. Bilgisayarda e, özellikleri yazarız, tam hatırlamıyorum. Yani çok da şey değilim o konulara. iki bin, iki bin yetmiş var.
Gerçek bir oyuncu.
i yedi doksan yedi çift sıfır K olması lazım. Ee, şöyle ben çekileyim sen onu çekerken. Tamam. Burada da Asus'un bana yolladığı laptop. Altında da iki bin on dörtte Asus'tan <laughs> kazandığım laptop var. Hala kullanıyorum. Ee, burada gün içinde kulaklık değil tabii ki de hoparlör kullanıyorum. Burada da eski mikrofonum var. Ee, HyperX'inki daha iyi olduğu için bunu kullanmıyorum artık. Burada da işte bütün günüm burada geçtiği için ıvır zıvırlar, atıştırmalıklar, ne bileyim Çin'den aldığım sigara. <laughs> Tabii ki kullanmıyorum artık ama. Ee, başka işte ilaçlar vesaire, eski telefonum falan, kap, kulaklık vesaire ıvır zıvırları buraya koyuyorum yani. Her şeye ulaşmak kolay olsun diye. Bir de yayında şöyle bir ışığım var. Şu anki ışıkta ne kadar belli olur bilmiyorum ama normalde insanlar şu şeyi kullanıyor. Spot ışığı gibi bir şey, adını unuttum.
Ben de unuttum.
<laughs> Öyle bir şey, öyle bir şey de unuttum.
Neydi? Keylight mıydı?
Ben de bunu kullanıyorum. Biraz durum yok biliyorsunuz arkadaşlar. Odanın şöyle geri kalan... Bu arada e, kediniz varsa bu koltuktan koruyun. Biraz üzücü ama inşallah yenisi gelecek bir gün. Sponsorlar gelirse. <laughs> Burada kamerayı şu an beni çeken arkadaşımın bana verdiği gitar.
<laughs> Kapıları kapatmıyoruz.
Gitara heveslendim. Bendeki gitar çok kötüydü. Telleri falan çok eskiydi.
Ama canavar gibi bir gitar ha.
Efsane. T R'de tek. <laughs>
<laughs> T R'de tek.
Teşekkür ediyorum buradan. Evet, burada da günümün öbür yarısını geçirdiğim televizyon var. Televizyonda tabii ki de uydu yok arkadaşlar. Bir milenyum çocuğu olarak biz milenyum olarak mı geçiyoruz?
Z kuşağı biz değiliz değil mi abi?
O emin değilim.
<laughs> Ne olur olmayalım.
Ona bir bakalım.
Hiç iyi şeyler söylemiyorlar Z kuşağı hakkında.
Ona bir bakalım. Burada PlayStation'da ya da Netflix'te, YouTube'da vesaire oralarda vakit geçiriyorum. Ee, bu üniteyi ablam seçti. İnanılmaz beğendik. Ee, ünitenin üstünü de yurt dışında turnuvalara gittiğimde aldığım hediyelerle süsledim. Hediyeler diyorum, figürler. Ee, burada Kaneki var, burada Levi var. Ee, Levi çok dandik çıktı ama Çin'den aldım bunları bu arada. Neden dandik çıktığını. Bu e, hediye, bu da hediye. Bu kimden hediye hatırlamıyorum ama bu <laughs> Nisa'dan hediye. Ee, bunu da Çin'den aldım. Ichigo'yu da Çin'den aldım. Rick de galiba hediyeydi. Ben herkes gibi Rick, Rick'i herkesten bir tık daha çok seviyor olabilirim. Ee, burada da benim için çok değerli Pink Floyd'un <laughs> ilk posterinin afişlenmiş hali. Doğru mu söyledim?
İlk posteri mi?
Pardon, ilk konserinin posterinin afişlenmiş hali.
<laughs> Neyse oldu diyelim.
<laughs> Bana hediye.
<laughs> Seviyorsun bu hayatı.
Hediye çok özel bu arada. Pink Floyd'u da çok severim. Ee, ünitenin öbür tarafında da burada işte okuduğum kitaplar. Aslında <laughs>
Bu vurgunun sebebi neydi? <laughs>
şöyle kitaplara çok da detaya girmeyelim. Hepsine hakim değilim. Ee, burada kaskım var, eldivenler var. Motosiklet hayranıyım, seviyorum biliyorsunuz. Burada da Mordor'un e, bir çizgisi var. Burada da saçı olmayan Yasuo ısrarla annem atmıyor.
Çünkü koronadan dolayı saçını kestirmiş bir yasa var.
Ee, evet. Tamam, bir şey demiyorum şimdi. Stand-upçı olsam güzel bir şaka yapardım ama yapmayacağım. Ee, burada da ilk Dream Car'larımdan arabalara ilgi duymaya başladığımda e, Nissan G T R var. E, kuzenlerim, yeğenlerim geldiğinde bununla oynuyorlar. Bu da hediyeydi. İnanılmaz çok hediye almamış mıyım? Evet, bu da bu da hediye.
O da ne?
Ee, Metallica'nın kasetleri arkadaşlar. Ben bu kasetleri hediye alır almaz tabii ki de gidip kendime radyo aldım. Keşke şu an çalıştırabilsek ama e, fiş yok yakında onun için. Burada da Yüzüklerin Efendisi'nin kitabı var. Ee, üç bölüm tek kitapta. Ona başladım. Bunu da arkadaşım verdi. <laughs> Ben bu hayatta kendi başıma <laughs> kendi başıma hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs>
Bu iki patik de hediye <laughs> arkadaşımdan, Ata'dan. Atacığım çok teşekkür ediyorum. Yurt dışından almış o da, e, makine mühendisi olduğu için çok geziyor. Ballı. E, tabii ki emekle bunlar hep. E, burada da çiçek köşemiz var. Bu çiçeğe bakıyoruz ama biraz sarardı. İyi bakamadık. İlk başta yanlış bir çiçek sanıyormuşuz bunu. Sonradan hangi cins olduğunu öğrendiğimiz için. Burada da yapay ve şu çok etki etmeyen güzel bir ışık var. Bu da ablamın fikri. Ee, bu köşede böyle. Bu da benim eski gitarım bu arada. Ee, Özgür bana bu yüzden, yani bu gitarın eskiliğinden dolayı gitar verdi. Sağ olsun. Evet, gitar dedik, çiçek köşesi dedik ama arkadaşlar odanın bence benim için en değerli e, Köşesi burası. Burada e, kariyerim boyunca kazandığım turnuvalardan ödüller, işte madalyalar, rozetler vesaire. E, gelin yakından tek tek bakalım. E, burada T B F iki bin on üç e, ilk T B F'm. Orada en iyi orta koridor oyuncusu ödülü almıştım. Burada V F Ş L'de bin iki yüz elli skor. Burada da e, en iyi orta koridor oyuncusu İlkbahar mevsimi vardı eskiden. Eskiden daha çok turnuva vardı. Belki de o yüzden bu kadar hızlı gelişti. Ee, orada da en iyi orta koridor oyuncusu. Burada yine bir gold madalya var, madalya diyorum, ödül var ama ne yazdığı düşmüş. Burada da yaz mevsimi en iyi orta koridor oyuncusu var. Ee, bir de madalyalar var. Aşağıda tabii devam edeceğiz. Kış mevsimi iki bin on beş en iyi orta koridor oyuncusu. Burada bir madalya daha var. En iyi orta koridor oyuncusu kış mevsimi finali iki bin on dört. Yine en iyi orta <laughs> koridor oyuncusu yaz mevsimi iki bin on dört. Madalyalardan e, bahar mevsimi finali iki bin on dört. En iyi orta koridor. Bu da en iyi orta koridor oyuncusu iki bin on beş T B F. Bunun aynı zamanda ayrı bir plaketi vardı. Onlar İstanbul'da arkadaşımda havaalanında çok sıkıntı yarattıkları için getiremedim. Fotoğrafla koyarız. Burada da V F Ş L'de e, ilk otuz kan, otuz ilk kan pardon. E, V F Ş L'de bin beş yüz asist. Burada e, benim için çok değerli olan, e, hepsi değerli tabii ki de ama bunun taraftar özel ödül, özel ödülü olduğu için bir tık daha değerli yani siz seçtiğiniz için. Kış mevsiminde iki bin on sekizde Aurora'dayken almıştım. E, V F Ş L'de iki yüz maç, V F Ş L'de bin skor ve aşağıda da e, M S I rozetleri var. iki bin on altı iki bin on yedide. E, gerçekten bunlar çok şık bence. Çok seviyorum. Bu iki bin on altı olması lazım. Aynen öyle. Burada e, M S I'yi simgeleyen, Wildcard'ı simgeleyen ve Çin'i simgeleyen üç tane rozet var. Burada iki bin on dört Dünya Şampiyonası ne isim vereceğini bilemediğim e, rozetimsi bir şey var. Ağır çünkü. O yüzden <laughs> isim veremiyorum. Burada da iki bin on yedi M S I var. iki bin on yedi M S I benim en keyifli oynadığım kadroydu gerçekten. Dumble, Zeitnot, ben, Storm, Fab çok eğlenceliydi. Aynı zamanda çok da iyiydik bence. Ee, burada da üç tane rozet var. Bu da iki bin on yedi M S I dedik. Burada da e, İbrahim Koç'un İstanbul Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü'nün bana verdiği Dünya Şampiyonası'ndan sonraki plaket. Çok teşekkür ediyorum buradan eğer izlerse. Şimdi de burada e, YouTube'dan daha yeni gelen arkadaşlar yüz bin abone plaketim. E, sizler sayesinde şurada kameramanı görmek isterseniz yansıyor mu bilmiyorum ama e, bu da çok özel benim için, yeni geldi. O da burada yerini aldı. Bakalım nice ödüllere, nice plaketlere. Şurada da birkaç oyuncak var. Bunlar biraz daha yurt dışına gittiğimizde çok uzun süre kalamıyoruz malum. Hızlı eğlendiğimiz için, tecrübelendiğimiz için. Ee, ama bazılarında kaldık, gezdik tabii ki. Onları temsil etsin diye Çin'den Panda'yı, Avustralya'dan Koala'yı, League of Legends'tan Poro'yu. Öyle bir ülke yok tabii. Ee, burada da biricik sevdim. Aa, şunu unuttuk tabii ki de.
Ee, bu da iki bin on beş T B F'de verilen Naru yazılı Coca-Cola. beş yıl sonra içerim diyordum ama hala içmedim tabii ki. <laughs> Burada e, ailemle fotoğraf var. Burada ablamla fotoğrafım var. Burada bir tane Spider-Man eldiveni var. Kuzenlerim geldiğinde sıkılmasın diye almışım. Burada da League of Legends'tan yine ıvır zıvırlar. Daha bir sürü hediyem vardı da hepsini kaybettim. Verdim, dağıttım, çekiliş vesaire. İşte Soraka muzu, Ziggs bombası vesaire. Tatlı oyuncaklar var. Kuzenlerim, yeğenlerim oynuyor. Evet. <coughs> Evet, geldik efsane köşeye. Ee, karantina döneminde en çok vakit geçirdiğim şeylerden birisi de arkadaşlar Guitar Hero. Guitar Hero'yu PlayStation üçten belki hatırlıyorsunuzdur. Yani o kadar keyif alıyoruz ki arkadaşlarımı davet edip oynuyorum. Korona abiye buradan çok teşekkürler. Gerçekten üşenmeyip böyle bir seti yollamak, üstüne PlayStation üçü yollamak büyük cesaret ister. Çok teşekkür ediyorum buradan. Yani e, aldığımız zevki, keyfi tarif edemem. Yani üç kişi böyle bir oyun oynamak neden hala PlayStation dörtte vesaire niye çıkmıyor bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz keyif alıyoruz. Özellikle Metallica çalarken. Sad but true. <clears throat> Evet, odanın en son kısmı da burada da e, televizyonun karşısı PlayStation, ne bileyim işte burada popüler kültürün kö- e, kölesi ben, gördüğünüz gibi. E, bazen burada uyuyorum, bazen oturuyorum, sızıyorum vesaire. Her şeyi burada yapıyorum aslında. Bu koltuktan sonra PlayStation'da, televizyonda ne varsa. Yani özet olarak vaktim böyle geçiyor arkadaşlar. Günün çoğunda bu odada. Onun dışında zaten yatak odam da var bir tane. Orayı biraz daha mahrem orası. Orayı çok da göstermeyelim. Ee, sizi son kez buraya alalım. Bu açıdan görün benim gözümden nasıldır vesaire. Ee, bu kadar odam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmak isteyen varsa olsun, olmazsanız canınız sağ olsun. Seviliyorsunuz. Ee, plaket için sizin sayenizde olduğu için özellikle ayrıca teşekkür ederim. Paka paka. Şimdi yer değişme vakti.